Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve annemle birlikte anneme PKX'yi öğretiyorum. Merhaba de anne.
Merhaba.
Evet arkadaşlar. <laughs> Şu an heyecan bastı ona. Bu arada annem bu oyunu hiç bilmiyor ve ona anlatacağım.
Evet.
İlk öncelikle böyle bir ev seçtik anne.
İlk öncelikle değil, öncelikle.
Öncelikle. Arkadaşlar annem öğretmen. Evet arkadaşlar, şimdi anne burada hani evin yanında bir tane artı şeyi var ya. Şuna basıyorsun sarı çıktığında bunu seçiyorsun şurada. Şimdi eve gidiyoruz. Evimizi düzenleyeceğiz. Şimdi benim 21.100 param kaldı. Yani o paraya uygun bir şekilde yapmalıyım. Diyelim ki ben bunu istiyorum diyelim. Hepsini bundan yaptığımda, evet zemin.
Zemin mi?
Hepsini bundan yaptığımda bana 1500 gidiyor ama ben bundan yaptırmak istiyorum. Bu bence daha yok. Bu daha iyiymiş, pardon. Bu daha açık ve ben açık tonları daha çok severim. Neyse şimdi bu arada annemin telefonu çok çökerdi, çökmezdi aslında. Çökme ihtimali olduğu için hesabımı aktardıktan sonra, yani pet'i aktardıktan sonra bu hesabı sileceğim arkadaşlar. Yani öyle yani. Çilek bir ev, çilek gibi bir ev yapmak istiyorum arkadaşlar bu şekilde. Çilek ev. Sence güzel oldu mu?
Fena değil. Çilek odası bilmem ne. Oda oda yapsaydı.
Doğru. O zaman arkadaşlar annem beğenmedi.
Daha çok. Salonu bence kırmızı yapma.
Bence arkadaşlar evet. Şundan yapalım bence. Karpuzlu. Güzel mi?
Hı hı. İşte.
Peki anne şundan?
Yo yo, açık renk olsun.
Bu?
Evet.
Tamam, annem bunu beğendi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çilek odasını da parti odasına yapalım arkadaşlar. Parti odasına çilek yapalım arkadaşlar. Parti odası bence şu olabilir. Arkadaşlar okey. Şimdi arkadaşlar annem sıkıldı herhalde. Sıkıldın mı?
Evet.
Anne ben her zaman yani oyuna ilk başladığımda bunu zevkle değil, gerçekten de sıkıcı arkadaşlar yani. Bunu düzenlemek çok sıkıcı.
Anneme şu an hak veriyorum. Arkadaşlar mesela buraya oturma yerleri yapacağım arkadaşlar. Çünkü oturma odasıyla salonumuz aynı. Çünkü yani o kadar fazla odaya da gerek yok. Yani ben birleştiriyorum. Ama farklı kişiler birleştirmiyor. Yani direkt oturma odası burası, salon şurası gibi yapıyorlar. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Neyse bir tane dolap alalım mı? Odamıza yatağımızı koyalım. Hangi renk olsun bu yatak? Yoksa normal rengi mi olsun?
Normal. Fark etmez.
Sarı yapalım mı? Senin en sevdiğin renk.
Olabilir.
Böyle oluyor.
Hı.
Böyle oluyor.
Uydu.
Uydu. Evet arkadaşlar bu arada uydu. Masa koyalım yanımıza. Dur bu masa değil. Daha şık bir masa koyalım. Şık bir masa var mı? 10.000 lira. Olmaz. Bizim paramız direkt gider. Masa olarak arkadaşlar ben bunu koymak istedim. Uydu bence. Çok tatlı oldu.
Yatak odasında masanın ne işi var? Kombin olur.
Anne yanı başımızda bir şey.
Çalışma masası mı?
Çalışma masası değil. Şey. Neyse arkadaşlar anneme anlatırım sonra. Arkadaşlar bu da çalışma masamız olsun. Çünkü biz çocuğuz diyelim ki arkadaşlar. Yani aslında herkes burada yani evinde böyle çalışma masası falan koymuyor. Kendini ergen sanıyor. Ya da genç sandıkları için arkadaşlar. Mesela ben şahsen şey koymuyorum. Yani masa diyelim. İşte ben koymayı düşünmüyorum da arkadaşlar. Çünkü bana saçma geliyor. Yani zaten odaya iki kez falan çıkıyoruz. Bence bu da güzel. Baksana evimizin yarısı oldu ve çok tatlı oldu. Eve böyle bakacağım. Nasıl girdiğimi gördün mü? Hı, tamam. Şimdi şuraya ne yapalım? Bence buraya bitki koyalım. Arkadaşlar. Ucuz bir bitki koyacağım ama param yok arkadaşlar. Şunu koyalım arkadaşlar. Anneme layık çilek. Hı. Şimdi buraya da arkadaşlar böyle sayılı olsun. Böyle. Çok tatlı oldu. Bence ideal bir şey yaptık.
Nom nom. Oyun için oyun oynamak için ne koysak? Arkadaşlar oyun olarak hiçbir şey yok ya. Arkadaşlar paramız yetmiyor. Şimdi arkadaşlar buram ya da özel tuvalet ya da yok. Arkadaşlar bu olsun. Odamız bu şekilde. Beğendin mi anne?
İyi.
Yani ideal bir oda yani bence. Ama daha abartılı yapmak istiyorlarsa bilmiyorum.
Tamam, bence yeterli bu kadar.
Arkadaşlar bu arada bizim tatlımız geldi. O yüzden video bu kadardı arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar mutfağımız, banyomuz, odamız, işte oturma odamız. Arkadaşlar bu arada devamını istiyorsanız videoma ve kanalıma abone olup like atın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.